Bu ne yapıyor burada? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Geri zekalı. Sığır herif. Yolun ortasına durmuş. Fantazi yapıyor. Arkadaşlar tatile geldiğiniz zaman tatile gelmeniz demek trafik kurallarını, trafiği tehlikeye atmanız anlamı taşımaz arkadaşlar. Kural diye bir şey var arkadaşlar. Kural. Mesela şu öndeki arkadaş. Elinde telefon. Elinde telefonla araba sürüyor. Şuna bak. Gördünüz mü arkadaşlar? Elinde bakın. Aynaya bakın. Aynadan elinde telefon olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Umurunda değil. Bak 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 bak. Bir sinyal yak, sinyal. Sığır. Ya bu insanlara ne olmuş böyle? Ya böyle bir şey yok ya. <coughs> Evet arkadaşlar, Marmaris turumuz bitmek üzere. Zaten işlerim de çok yoğun.